Çocuklar siz ne yapıyorsunuz?
Mayonuz.
Bakayım bir ne yapıyorsunuz? Ne oynuyorsunuz? Aa, PlayStation oynuyorlar bunlar. Bu oyunun ismi Rayman.
Ay giymem Mayo.
Mario'nun bir değişiği oğlum bu. Rayman bunun adı.
Ha.
Selim çok güzel oynuyorsun. Semih sen de mi oynuyorsun oğlum?
Ay bu go ana.
Semih. Semih kumandayı düz tut.
Ana bu go.
Çok zor değil mi oğlum?
Aa, ben.
Ama sen oynayabilirsin. Semih kumandayı düz tut oğlum, ters tutuyorsun. Düzelt onu. Abin gibi tut. Aferin sana. Aferin, şimdi düz tutmaya başladın. Şimdi oynuyorlar. Bakalım Selim ne yapıyormuş? Ağacın içinden geçti Selim. Evet, hopladı. Hopladı, uçuyor uçuyor.
Hayır.
Bir de ağacın içinden geçti. Bu ne? Su mu geliyor oradan Selim? Uçuyor musun oradan da? Ay <laughs> ne güzel Selim. O uçan senin arkadaşların mıydı? O ne Selim?
Bu
Kesiyorsun onları. Hadi git bakalım. Git bakalım ne yapıyorsun? Ağaçları kesme, tamam mı? Suya düşme. Ama sen zaten suyun içindeymişsin değil mi? O rüzgar mı? Hadi uç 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 uç. Uhu. Bir daha ağacın içine girdi Selim. Gidiyor gidiyor gidiyor. Bakalım nereye gidecek? Selim sen o uçan şeyleri mi takip ediyorsun?
Hayır.
Onlar sana yardım mı ediyorlar? Ha, anladım. Peki onlar ne? Aa, Selim kırdı onları. Şimdi çıktı yukarıya. Onları da kırdı. Aha, şimdi gidiyor gidiyor gidiyor. Oradan uçuyor. Buradan ne yapıyor? Onu da öldürdü. Burada bir rüzgar var Selim. Rüzgarda uçman lazım. Yoksa aşağıdaki şeyler seni yiyebilir. Yemiyor mu? Çünkü sen hepsinden kurtuluyorsun. Bakın Selim gidiyor. Bakın bakın nasıl gidiyor. Evet, hopluyor, uçuyor, zıplıyor. Ve ağaca konuyor. Ağacın içine girdi Selim. Gidiyor gidiyor. Selim burada nereye gideceksin? Onlar da dikenli yol değil mi Selim? Onların üstüne düşmemen lazım değil mi? Selim bu yolun sonu nereye gidiyor oğlum? Onu da öldürdü. Devam ediyor. Şu uçan şeylerin peşine git. Onları yakalayabiliyor musun Selim? Onları alınca ne oluyor?
Bu nasıl bir oyun böyle? Selim ne güzel oynuyorsun. Ben olsam oynayamazdım.
Ya ana.
Efendim.
Ya bu.
Ben oynamayı bilmiyorum ama siz biliyorsunuz. Bu yaşta bu oyunu nereden öğrendiniz?
Babam o yapmıyor ya.
Baban öğretti. <laughs> Sizin burada bir sürü oyuncaklarınız var. Siz oyuncak oynamanız gerekiyor. Ama siz burada gitmişsiniz. PlayStation oynuyorsunuz Selim. Bak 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 nasıl oynuyor. Görüyor musunuz? Bravo Selim'e, bravo. Peki bu bölüm nasıl geçiliyor Selim?
Boş boş.
Bu boss mu var burada?
Evet.
Onun yanına gidebiliyor musun sen?
Evet.
Çok var mı yol?
Evet.
Çok mu uzun onun yolu? Az kaldı mı? Görmek istiyorum o boss'u. Evet uçuyor uçuyor uçuyor. Dikkat et onlar kafana düşmesin Selim. Bak bak. Selim uçuyor, bir yandan da onları öldürüyor. Evet Selim, bu köprüden mi geçeceksin şimdi? Selim köprüden geçecek. Boss nerede oğlum?
Boş boş gel.
Ay diken. Patladı Selim. Yandın mı yani? Bak bak sakın dikenlere
Okuma yok.
üstüne mi düştü?
Evet.
<laughs> Selim. Ama ben boss'u görmek istiyorum. O nerede? Kocaman mı o?
Evet.
Az kaldı mı ona? Hadi hadi hadi. Yaklaş yaklaş. Aferin sana Selim. Dikkat et dikenlere. Dikkat et dikkat et. Aa patladı.
Hadi be.
Hadi be. Az kalmıştı be.
Hadi be.
<laughs>
Anne baba baba baba. Pa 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 pa. Oh,
Bakayım. Başı dönüyor değil mi?
Ah, ne oldu?
Bak bak bak. Selim burası çok mu zor? Sen burayı geçemiyor musun?
Goma.
Geçiyorsun. Geç bakalım. Çok heyecanlı Selim. Aa yükseldi. Bu sefer patlamadı. Bir ağacın içinden daha geçti Selim.
Bokuma
Köprüden geçiyor.
Boş.
Boss orada mı? Bakalım. Aa bu mu? Nerede boss?
Bu boyu giyme.
Şimdi onunla mı dövüşeceksin sen?
Evet.
150 puan mı aldın? 168 oldu Selim.
Miyo boya bak boya.
Evet şimdi ona basacaksın. Açılıyor. Hani boss?
Boş.
Hı? Ne oldu boss'a? Yendin mi sen o bölümü, geçtin demek değil mi?
Ah.
Vay, başka bölüme geçti Selim. Burası nasıl bir bölüm böyle? Çok mu zor orası?
Kuma bonga.
Hadi görüşürüz. Siz oyununuza devam edin.
Hayır. Hayır.
Kapatıyorum Selim.
Ona bak, o biraz daha gemiyor.
O sana yardım mı ediyor bakayım? <laughs> Evet, hadi git oyna. Hadi görüşürüz. Bay bay Selim. Bay bay.